Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir battaniye modeliyle birlikteyiz. Rengi de çok tatlı, erkek veya kız hiç fark etmez. Hepsine örülebilecek bir battaniye modelimiz var arkadaşlar. Modelimize başlamadan önce kanalıma abone olmanızı hatırlatmak isterim. Videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Hazırsanız hemen başlayalım diyorum arkadaşlar. İpimizi ilk önce önümüze alarak 10 tane ters yaptık. 10 tane ters, bir tane düz örüyoruz arkadaşlar. Şimdi yine aynı şekilde 10 tane ters yapmamız gerekiyor. Modelimizin kurulumu 10 tane ters, bir tane düz olarak başlıyor arkadaşlar. Hemen sayalım. Düzden itibaren 2, 4, 6, 8, 10 tane. Bir tane düzümüz var, yaptık. Kenarda 2 tane haroşa yapacağım. Modelimiz kıvrılmasın diye. 2 tane haroşamı ördüm. Bir tane düzümüz vardı, onu ördüm. Diğer ilmeklerimizi arka tarafından düz olacak şekilde örmemiz gerekiyor. Modelin ön yüzüne ters gelecek arkadaşlar bu düzlerimiz. Evet. Şimdi yine bir tane tersimiz var. Kenarda iki tane haroşamız var. Her iki kenara da iki ilmek yeterli. Modelimiz kıvrılmasın diye. Şimdi kenardaki haroşamı ördüm. Ta ki düz ilmeklerime kadar terslerimi örmeye devam ediyorum. Arada bir tane düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimize yaklaştık. Evet. Şimdi bir tane düz ilmeğimiz var. Hemen bu düz ilmeğimizi ters ilmeğimizle yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Ve düz ilmeğimizi düz olarak ördük. Ters ilmeğimizi de düz olarak örüyoruz. Bir diğer terslerimize geldik.
Evet, bir tane düz ilmeğimiz, bir tane ters ilmeğimiz var gördüğünüz gibi. İkisini yer değiştiriyoruz. Düz ilmeğimiz ters ilmeğimizin önünden geçecek ve düz öreceğiz. Ters ilmeğimizi de düz örmemiz gerekiyor. İki ilmeği de düz ördük. Kenardaki haroşamızı ördük. Bu şekilde. Modelimizin arka yüzündeyiz. Bir tane düzümüz vardı. Şimdi iki tane düz ilmeğimiz var. Ama tersinden, modelin arka yüzünden onları ters olarak yapmamız gerek. Modelin arka yüzünden tersi ters, düzü düz öreceğiz arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapılmıyor. Son iki ilmeğim. Kenardaki ilk ilmeğimizi boşalıyoruz. Yanındakini haroşa yapıyoruz. İpimiz kendi önümüzde, terslerimizi örüyoruz. Düz ilmeğimizin yanına geldiğimiz zaman hemen biraz önce yürüttüğümüz ilmeğimizi, düz ilmeğimizi tekrar yürütüyoruz. Bir tane daha ters geçiriyoruz diğer tarafa. Ve düzümüzü ördük. Ters ilmeği de düz ördük. Biraz önce geçirdiğimiz ilmeğimizi de düz aldık. Ters ilmeklerimize geldik yeniden. Yine düz ilmeğimizin yanına geldiğimizde görüyoruz bir tane ters ilmeğimiz var. Hemen şişimizden çıkarttık ve yer değiştirdik. Düz ilmeğimizi 3 tane yaptık şimdi. Birkaç sıra ördüğümüz zaman modelimiz görünür olacak arkadaşlar. Şu anda çok belli bir şey yok. Şimdi ters olan ilmeklerimizi örüyoruz. Modelin arka yüzündeyiz. Düz olan ilmeklerimizi de düz olacak şekilde öreceğiz. Evet, ters ilmeklerimize geldik. İpimiz kendi önümüzde olacak arkadaşlar ters ilmeğimizi yaparken. Yine düz ilmeklerimize geldik.
Kenardaki haroşalarımızı örüyoruz. Bu haroşayı ben burada göstermek için yaptım arkadaşlar ama siz de battaniye örerken kenarına muhakkak 2-3 ilmek haroşa yapın. Kesinlikle modelimiz tersine kıvrılmayacaktır. Haroşa çünkü düzgün tutar örgüyü. Ters ilmeklerimi yapıyorum. Ve düz ilmeklerimize geldiğimiz zaman bir tane ters ilmeğimizi görünce hemen ikisini yer değiştiriyorum. Ve tekrardan ilmeklerimizi düz örmeye devam ediyoruz. Ters ilmeklerimiz. Evet, düz ilmeğimizin yanına geldiğimiz zaman bir tane ters ilmeğimiz var. Yer değiştiriyoruz ve düz olarak örüyoruz. Bir tane düz ilmeğimiz vardı. Her defasında değiştirdik. Şu anda 4 tane düz ilmeğimiz var. Bakın birazcık görünmeye başladı modelimiz. Kenardaki haroşamı örüyorum. Terslerime geçtim. Ters ilmeklerimi örüyorum. Düzlerimizi örelim. Modelin arka yüzünden tersi ters, düzü düz olacak şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Yine modelimizin ön yüzüne geldik. Kenardaki ilk ilmeğimizi boşalttık. Haroşamızı ördük ve ters ilmeklerimizi örmeye devam ediyoruz. Ta ki düz ilmeğimizi görünceye kadar. Hemen yanında bir tane ters bıraktık. Ters ilmekle düz ilmeği yer değiştirdik ve ikisini de düz ördük. Diğer ilmeklerimiz de düz zaten, onları da örüyoruz. Yine ters ilmeklerimize geldik. Tersle düzü değiştirdik ve düz ördük. Modelimizin kurulumu 11 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. Her bir model 11 ilmek. 10 tane ters, bir tane düzle başlıyoruz. İpimiz önümüzde.
Ters ilmeklerimiz. Ön yüzüne geldik. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeğimizi görünceye kadar. Gördüğümüz zaman bir tane ters bırakıyoruz düz ilmeğin yanında. Hemen o ikisini yer değiştiriyoruz. Düz ilmeklerimizi örüyoruz şimdi. Terslere geldik. Evet, yine bir ters bir düz ilmeğimiz var. Düz ilmeğimiz önde olacak şekilde yer değiştiriyoruz. Düz ilmeklerimizi örüyoruz. Düz ilmeklerimiz çoğalıyor. Ters ilmeklerimiz azalıyor arkadaşlar. Çünkü kaydırmalı bir model. Sürekli kaydırıyoruz. Ta ki burada bir tane ters ilmeğimiz kalana kadar. Onu kaydıralım. Ondan sonrasında oradaki modelin geçişini göstereceğim sizlere. Modelimizin sonlarına doğru yaklaştık. Ters ilmeğimi görüyorum. Şimdi bir ters bir düzümüzü bakın. Kaydırmalı bir model. Hemen tersle düzümü yer değiştiriyorum. Şöyle netleştireyim. Ters ilmeğimi düz ilmeğimi yer değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. İki ilmeğimi de. Geride kalan düzlerimizi zaten düz olarak ördük. Üzerinden devam ediyoruz. Tersimi ördüm. Bir ters bir düz ilmeğim görünüyor. Hemen yer değiştiriyorum. Düz ilmek önde olacak şekilde yer değiştiriyoruz arkadaşlar. Ayrı ayrı düz olacak şekilde örüyoruz. Hemen göstereceğim. Bu renkte de çok güzel oldu. Evet. Daha önce de söylemiştim, modelimiz kaydırmalı. Buradan sadece bir tane düzümüz vardı ama şu anda hemen hemen hepsi düz ilmek olarak tamamlanmış durumda. Sadece bir tane değişecek ilmeğimiz var. Hemen onu da değiştirelim. Arka yüzündeyiz şu anda.
Arka yüzünden tersi ters, düzü düz örmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bütün sıralarda olduğu gibi. Arka yüzünden kesinlikle değiştirme yapmıyoruz. Farklı bir işlem yapmıyoruz. Ters ilmeği ters, düz ilmeği düz örmeye devam ediyoruz. Son ilmeğimizi de değiştirelim. Ve bütün sıramızı düz olarak öreceğiz şimdi. Çünkü bütün ilmeklerimizi düze çevirdik arkadaşlar. Her sırada bir tane kaydırarak. Evet, son ilmeğimiz burada da değişiyor. Evet. İlk modelimizin kurulumunu bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Bakın, hiçbir tane ters ilmeğimiz kalmadı modelimizin ön yüzünde. Şimdi hemen ikinci kurulumuna geçelim. Modelimizin orasını da göstereyim size. Kenardaki haroşamı örüyorum. Bu sırada bütün ilmeklerimizi ters öreceğiz arkadaşlar. Hiçbir zorluğu yok. Sayılması da çok kolay. Yaptığımız tek şey ters ilmekleri düz ilmeğe çevirmek. Düz olan bir ilmeğimizi sürekli yanındaki terse aktarmak. Onun dışında hiçbir şekilde zorluğu yok modelimizin. Evet, bitirdik. Şimdi hemen ikinci kurulumunu göstereyim. İlk modelimi, ilk ilmeğimi haroşa yaptım. İlmeklerimi hemen ters ilmeğe çeviriyorum. Bir tane düz ilmeğimiz olduğunu söylemiştim. Bu düz ilmeği kesinlikle kaybetmiyoruz arkadaşlar. Yanındakini hemen ters aldım.
Diğer ilmeklerimi de ters örmeye devam edeceğim. Çünkü ikinci modeli kuruyoruz ve ters olması gerekiyor ilmeklerimizin. Son bir tane düz ilmeğim var. Hemen onu düz olarak ördüm. Yanındaki haroşalarımı da yaptım. Modelin arka yüzüne geldik. Düz ilmeğimi örüyorum. Şimdi bütün ilmeklerimi arka yüzünden düz olarak öreceğim. Aradaki bir tane tersimiz var. Evet. İlmeklerimizi ters örmeye devam ediyoruz. Ta ki düz ilmeğimizi görene kadar. Düz ilmeğimizi gördüğümüz zaman yanında bir tane ters olacak şekilde dikkat edeceğiz. Düz ilmeğimizi ters ilmeğimizin önünden geçirip kaydırmaya devam edeceğiz. Bütün ilmeklerimizi düze çevireceğiz böylelikle. Düz ilmeğin arkasından geçirdiğimiz bütün ters ilmekleri düz örmeye devam etmeliyiz ki bütün ilmeklerimiz düz örülsün. Aynı şekilde yine değiştirdim. Haroşalarımı ördüm. İkinci modelimin kurulumunu da bu şekilde yaptım. Hemen ilmek yer değişti. İki sıra daha öreceğim ki belirgin olsun. Siz de tam anlamıyla görmüş olun. Evet arkadaşlar, modelimizin yapılışını gösterdim. Bu aradaki düz ilmeğimizi sürekli kaydırarak 11 tane ilmeğimizi ters ilmekken düz ilmeğe çevirdik. O aradaki kaydırdığımız, kullandığımız ilmeğimizi kesinlikle kaybetmiyoruz. Modelimizin sağ tarafındakiler sol tarafa geçtiği zaman düz ilmek olarak işlemeyi unutmuyoruz. Modelimiz çok basit, çok da güzel duruyor. Dediğim gibi bebek battaniyesi için harika bir modelimiz. Büyük olan parçamı tekrar göstermek istiyorum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İsterseniz inci ile süsleyebilirsiniz. Her bir köşesine bir tane inci dikilerek çok harika duracağından emin olabilirsiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar.
Yeni modellerde, güzel modellerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.